Burada gençler sabah saat 6'da bir ateş yaktılar. Şimdi ısınıyorlar burada. Biz de dedik ki böyle burada bir araç gördük. Araçla ilgili bir şeyler baktık. Dedik ki bu ne?
Nedir bunlar?
Esselamu Aleyküm.
Selam. Abi görüyorsunuz şeker kamışı dedikleri şey. Bunun tanesi çok ucuz yani. Böyle büyük olarak alıyorsunuz bunu. Kesiyorsunuz, kabuklarını sıyırıp suyunu emiyorsunuz. Hem ferahlık veriyor, hem dinçlik veriyor, hem de enerji veriyor.
<coughs> Bunların şeker değerli arkadaşlar, bir tır dolusu şeker kamışı.
Şekerli şeker kamışı. Krem yapsınlar. Tamam, krem, krem. Tamam. İşte şeker kamışlarını görüyorsunuz.
Evet.
Hani Afrika ama burada da nimetler var, suyu var.
Doğru.
Minibüs geldi, yandık.
Gelsin abi, gelsin.
Geç kaldık.
Gelsin. Yok yok. Oh, hello.
Aha, tavukları gördün mü?
<laughs> Bana nasıl kaçıyorlar. <coughs> Selamun Aleyküm.